Start verildi ve Cihangir koşusu başladı sayın yarışseverler. iki buçuk boy kadar geç çıktı. üç numarada Another Breeze. İyi bir çıkış yapan dört numarada Hakna oldu. Liderliği aldı Butay farkı da iki buçuk üç boya kadar çıkardı. iki numarada Subutay ikinciliğe girdi. Butay'ın hemen dışına da doldurup geldi şimdi yedi numarada Paneja. İkinciliğe kadar sokuldu o. Üçüncü sırada kaldı iki numarada Subutay. Bir buçuk boy gerisinde. İçeride beş numarada Make a Fire yer tutmuş durumda. Butay'ın hemen dışında dokuz numaralı Reach of Victory var. Bir buçuk boy kadar gerisinde. İç kulvarda sekiz numarada Pilot's Boy. iki boy geride bir numarada Grand Mission. Butay'ın iki boy gerisinde altı numarada Muharebe. Onun da iki boy gerisinde üç numarada Another Breeze sırasıyla Safkanlar son sekiz yüze giriyor. dört numarada Hakna kaçıyor. Fark yaklaşık iki buçuk boy. İkinciliğe sarkan beş numarada Make a Fire. Arayı şimdi yarım boya kadar indirdi. Daha sonra bariyer dibinde yedi numarada Paneja hemen dışına geldi. dokuz numarada Reach of Victory. Daha sonra iki numarada Subutay sırasıyla Safkanlar virajı dönüyor. Cihangir koşusunda Taylar son dört yüz metreye giriyor. Orta kulvardan gelen beş numarada Make a Fire içindeki Hakna'yı yakaladı. Daha geriden dışarıdan iki numarada Subutay'ın da ataklarıyla Safkanlar son iki yüz metreye girmek üzere. Dış kulvardan gelen iki numarada Subutay şimdi dört numaralı Hakna'yı yakaladı. İçeride dört numaralı Hakna önde. Dışından iki numaralı Subutay'ın atakları var. İçeride Hakna, dışında Subutay. Son elli. İçeride Hakna, dışında Subutay. iki numaralı Subutay kazanıyor. dört numaralı Hakna ikinci. dokuz numaralı Reach of Victory üçüncü. sekiz numaralı Pilot Boy dördüncü oldu. Cihangir koşusunda iki numaralı Subutay Vedat Abiş'le kazandı.